Hayatta kalma modu ve insan doğasının temelleri. Doğadaki hiçbir canlı uzun süre boyunca hayatta kalma modunda yaşayamaz. Bu mod, organizmanın kaynaklarını tehlike durumlarına karşı optimize ederken aynı zamanda sistemlerini aşırı derecede zorlayan bir süreçtir. Organizmanın doğal dengesi, tehdit algısı nedeniyle sürekli olarak sarsılır. Hayatta kalma modu, tüm canlılarda olduğu gibi insanlarda da biyolojik bir savunma mekanizmasıdır. Ancak insanlar, bilinçli düşünceleri ve soyutlama yetenekleri nedeniyle bu modu yalnızca gerçek tehlikeler karşısında değil, hayali tehditler karşısında da devreye sokar. Bu durum, insanın evrimsel geçmişinden gelen bir hayatta kalma stratejisidir. Eski zamanlarda çevredeki tehditlere karşı hazırlıklı olmak, hayatta kalmanın anahtarıydı. Avcı toplayıcı atalarımız her an karşılarına çıkabilecek yırtıcı hayvanlara veya çevresel risklere karşı tetikte olmak zorundaydı. Ancak modern dünyada bu tehditlerin yerini faturalar, iş baskısı, sosyal kaygılar ve diğer soyut stres kaynakları aldı. Beynimiz ise hala aynı ilkel mekanizmalarla çalışıyor ve bizi bu hayali tehditlere karşı savunmaya hazırlıyor. Hayali tehditler ve modern zihnin tuzakları. Modern insanın zihni, geçmişteki olumsuz deneyimlerden ve gelecekteki belirsizliklerden etkilenerek hayali senaryolar üretir. Örneğin, iş yerinde bir hata yaptığınızda beyniniz bu durumu olabilecek en kötü senaryo ile ilişkilendirir. Patronum beni azarlayacak, işimi kaybedeceğim ve sonuç olarak maddi sıkıntıya düşeceğim. Bu tür düşünceler kişinin hayatta kalma modunu devreye sokar. Oysa bu durum gerçek bir tehlike değil, hayali bir tehdittir. Hayali tehditler kişinin zihinsel ve fiziksel sağlığı üzerinde ciddi etkiler yaratır. Beyin, hayali tehditlere karşı verdiği tepkilerle vücudu sürekli alarm durumunda tutar. Bu süreçte bireyin kalp atışları hızlanır, kasları gerilir ve sindirim sistemi gibi hayati olmayan işlevler yavaşlar. Bu, kısa vadede etkili bir savunma mekanizmasıdır. Ancak uzun vadede bedeni ve zihni yıpratır. Stres hormonlarının etkisi ve sonuçları. Hayatta kalma modunda stres hormonları olan kortizol ve adrenalin devreye girer. Bu hormonlar bireyin dikkatini keskinleştirir, enerjisini artırır ve çevresindeki tehditlere odaklanmasını sağlar. Ancak kortizol ve adrenalin uzun süreli olarak salgılandığında beden üzerinde yıkıcı etkiler yaratır. Kronik stres altında yaşayan bireylerde bu hormonlar bağışıklık sistemini baskılar ve enfeksiyonlara karşı direnci azaltır. Aynı zamanda kan basıncını yükselterek kalp hastalıkları riskini artırır. Uzun süreli stresin bir diğer etkisi beynin hipokampüs bölgesini küçültmesidir. Hipokampüs, öğrenme ve hafıza süreçlerinden sorumludur.
Kronik stres altında hipokampüs zarar gördüğünde birey yeni bilgiler öğrenmekte zorlanır ve hafıza problemleri yaşamaya başlar. Dahası, stres hormonları prefrontal korteksi de etkileyerek bireyin karar verme becerilerini zayıflatır. Bu durum bireyin yaşam kalitesini düşürür ve onu daha fazla hata yapmaya yatkın hale getirir. Anksiyete, kötü bir hayal gücünün ürünü. Anksiyete bireyin hayatta kalma içgüdüsünün zihinsel bir yansımasıdır. İnsanlar genellikle geçmişte yaşadıkları olumsuz deneyimleri geleceğe projekte eder. Bu projeksiyon, bireyin sürekli olarak olumsuz senaryolar üretmesine neden olur. Anksiyete, bireyin zihninde dönen bu olumsuz senaryoların bir sonucudur. Kötü bir hayal gücünün ürünü olan anksiyete, bireyin yaşam kalitesini düşürür ve onu sürekli bir korku ve endişe döngüsüne hapseder. Bu döngü, bireyin hem zihinsel hem de fiziksel sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Anksiyete, bireyin zihinsel enerjisini tüketir ve onu sürekli olarak tehditlere odaklanmaya zorlar. Fiziksel olarak ise kalp çarpıntısı, nefes darlığı, mide problemleri ve kas gerginliği gibi semptomlara yol açar. Bu semptomlar bireyin yaşam kalitesini daha da düşürür ve bir kısır döngü yaratır. Bağımlılık ve beynin ödül sistemi. Bağımlılık, bireyin duygusal durumlarını düzenlemek için dışsal kaynaklara yönelmesiyle başlar. İnsanlar genellikle stresle başa çıkmak veya anksiyetelerini hafifletmek için bağımlılık yapıcı maddelere veya davranışlara yönelir. Alkol, uyuşturucu, kumar, alışveriş veya yemek gibi bağımlılık unsurları kısa vadeli bir rahatlama sağlar. Ancak bu rahatlama geçicidir ve bireyi daha büyük bir bağımlılık döngüsüne sürükler. Bağımlılığın nörolojik temelleri beynin ödül sistemiyle bağlantılıdır. Bağımlılık yapıcı davranışlar sırasında beyin büyük miktarda dopamin salgılar. Dopamin, bireye haz ve tatmin duygusu veren bir nörotransmitterdir. Ancak sürekli dopamin salınımı beynin zevk merkezlerini duyarsızlaştırır. Bu, bireyin aynı tatmini sağlamak için daha fazla uyarıcıya ihtiyaç duymasına neden olur. Bağımlılık yalnızca bireyin fiziksel sağlığını değil, sosyal yaşamını da olumsuz etkiler. Bağımlı bireyler zamanla sosyal ilişkilerinde zorluklar yaşamaya başlar. Bu durum, bireyin yalnızlaşmasına ve bağımlılık döngüsünün derinleşmesine yol açar. Gerçek değişim ve bilinçaltı farkındalığı.
Gerçek değişim, bireyin bilinçaltında yerleşik olan düşünce ve davranış kalıplarını fark etmesiyle başlar. Sinir bilimde buna üst işlenim denir. Bu süreçte birey, otomatik olarak gerçekleştirdiği düşünce ve davranışların bilincine varır. Bu farkındalık, bireyi geçmişin kısıtlamalarından özgürleştirir ve onu yeni bir yaşam biçimine yönlendirir. Değişim süreci, bireyin kendisini gözlemlemesini gerektirir. Kendi düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını bir dış gözlemci gibi incelemek, bireyin bilinçli bir şekilde hareket etmesine olanak tanır. Bu süreç, bireyin eski benliğinden yeni bir benliğe geçiş yapmasını sağlar. Ben bu süreci değişim nehrini geçmek olarak adlandırıyorum. Değişim sürecinin zorlukları değişim, bireyin alışılmış olanı bırakmasını ve bilinmeyene adım atmasını gerektirir. Ancak bu süreç rahatsızlık ve belirsizlik hissi yaratabilir. Tanıdık olanı terk etmek bireyi zorlayabilir. Çünkü beden geçmişteki alışkanlıklarına geri dönmek isteyebilir. Bu direnç, değişimin doğal bir parçasıdır. Eski benliğin biyolojik, nörolojik ve kimyasal olarak ölümü gerçekleşmeden yeni bir benlik inşa edilemez. Sonuç olarak değişim zorlu bir süreçtir. Ancak bireyi kendini yeniden yaratma yolunda güçlendirir. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu bilinçli bir şekilde yaratmaktır. Bilinmeyen, yaratıcılığın ve potansiyelin kaynağıdır. Değişim süreci, bireyin yaşamında yeni bir sayfa açar ve onu daha güçlü bir benliğe dönüştürür.